Yeni videodan hepinize merhaba. Saatlerimiz şu anda on bire on var. Ee, biz bugün saat dokuzu çeyrek geçe kalktık. Hemen şu bulaşık işlerini halledeceğim. Sonra da Aras'cığımla ikimize bir kahvaltı hazırlayacağım. Ee, dün iki yumurta yedirdim. Her gün iki yumurta yediriyorum artık. Çünkü çok fazla beslenmesi e, iyi değil Aras'ın. Çok yemek istemiyor. E, bugün de inşallah yapabilirsem kaşarlı yumurta yapacağım ki en azından bir şekilde onu da vücuduna alsın diye. Çok sıcak, vantilatörü çalıştırıyorum ve bulaşıkları hallediyorum. Her yer yine bulaşık. Yani bir gün hallediyorum. E, bir gün, yani bir gün demeyeyim. Hallettiğim günün ertesi günü çok güzel geçiyor. Ama bir sonraki gün yine burası böyle oluyor. O yüzden hızlıca bir şuraları toparlayayım. En azından yarın da tertemiz bir mutfağım olsun.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Evet, ben şöyle üstünden bütün evi toparladım. Sadece bir toz alıp süpürmesi kaldı. Yarın güzelce bir temizlik yapacağım inşallah yapabilirsem. Şöyle her yerleri toparladım. Arasçığımın odasını da topladım. Ama e, dolabın içindekileri çıkarttım. Bunları sileceğim işte birazdan. Ama yemek saatimiz yaklaşıyor. Önce yemek işini halledeyim. Buranın içini güzelce tozunu alacağım. Zaten bu dolabı sadece açıyor kapatıyor yani hiç öyle bir şey yapmıyor burada. Şunlar verilecek kıyafetler. E, bunlar oyuncaklar. Buralar çok düzenlenmeye ihtiyaç duyuyor ama maalesef havalar sıcak, yapamıyorum. Şuralar zaten düzenli her zaman. Sadece şu alttakiler biraz dağılmış. Buralar toplanacak. Bunları da güzelce organize ettim yine. İşte böyle e, sert şort diyorum ben bunlara. Yani dışarıda giydiği şortları ve evde giydiği şortları. Atletleri, boxerları yıkandı ama katlamadım henüz daha. Gecelikleri. Buraya e, kollukları ve şortları, işte terlikleri, onları koyuyorum ama şu anda yok burada. Bir de çorapları. Bunlar dolabın içine yerleşecek. Ve son olarak da burası. Burada bütün kıyafetler var. Bu haftaki bütün kıyafetlerimiz yıkandı, kurudular. Topladım ama katlayamadım henüz daha. Bunlar katlanacak. Bu arada bu köşeyi size göstermedim. Henüz daha düzenlemedim çünkü. Sadece e, ana fikrini yapmak istedim. Yani şimdi bu duvarla uyumlu olsun, koltuklarla uyumlu olsun diye bu çerçeveleri aldım. Daha yeni aldım bunları da. Şeyden, e, mister D diye bir yer var, oradan aldım. Henüz daha içine koyamadım. E, iki tane düğünden resmimiz vardı. Onları koyacağım. Banyoyu da şöyle zaten toplu tutmaya çalışıyorum genelde. Burada koku vardı. O yüzden peçete kapattım. Su döküyorum üstüne sürekli. Burada da Arasçığıma yine yeni bir çadır sistemi yaptı. Bir dakika, bir dakika, çadırını gösteriyorum. Böyle içinde de kolluklarını falan koydu. Çok güzel oldu bu çadırı da. Buraya e, suçluları koyuyor hapise, değil mi anneciğim? Buralarda böyle. Çok böyle buraları şey yapmıyorum, toparlayamıyorum. Çünkü toparlasam da arkasından bir daha dağılıyor. Şimdi size şunu göstereceğim. Maalesef e, benim, bu benimkisi, bu arkadaşımınkisi. Sevmediler benim evimi. Benim evim çok sıcak oluyor. Bence sıcaktan hoşlanmıyorlar. Nemi seviyor diye düşünüyorum bu şeylerle alakalı ben. E, zeytin ağaçları ile ilgili. Ablam benimkisi sıkıntı yok dedi. Eğer tutmazsa dedi atarsın, yapacak bir şey yok. E, bu benimkisi bütün yaprakları kurudu ve döküldü. Şuradan yeni yaprak çıkıyor dedi eşim ama inşallah çıkıyordur yani, bilmiyorum. Kuru mu değil mi, o da dokunmak istemedim. Arkadaşımınkini de e, kuruduğunu ve dökülmeye başladığını görünce hemen buraya kaçırdım. Dedim en azından burada dursunlar çünkü klima burada genelde çalışıyor. Sadece gece boyunca çalışmıyor, yani sabaha kadar çalışmıyor. Şu anda bile bakın yirmi altı derecede hep açık klimamız. E, klimayı şöyle yapıyoruz. Gece yatana kadar bu klima hep çalışıyor. Gece yattıktan sonra bu klimayı kapatıp diğer klimayı açıyoruz. Yani tek klimaya düşemedik daha. Bir buçuk klima gibi falan oluyor. Bayağı bir enerji tüketiyor. iki bin sekiz yüz lira geldi bu arada elektriğimiz bu ay. Ee, ilk ay olmasından da değil. Bu e, buranın elektriği.
Evet, buranın elektriği ticari diye geçiyormuş. O yüzden maalesef böyle diyorlar ama bilmiyoruz düzelecek mi düzelmeyecek mi. İnşallah düzelir. Düzelmezse de iki bin sekiz yüz lira bu ay verdik yani. Şimdi hızlıca mutfağa gideyim. Yemek işini halledince tekrar görüşürüz. Yemekler hazır. Şimdi yemek faslına geçeceğiz. Hemen hızlıca şuraları bir toparlayayım. Oturalım ondan sonra. Bugün menümüzde hemen göstereyim neler var. Şöyle mis gibi bir bulgur pilavı yaptım. Chia tohumlu ve e, tel şehriyeli. Yanında da tavuk patates ve soğanlı bir yemek yaptım. Şimdi burada diğer şeyler var. Onları hazırlayalım. Burada şöyle biraz bir şeyler var. Hemen onları koyalım. Şöyle havuç tarator vardı. Şöyle yağ, zeytinyağı ve suyu karıştırdım. Çiğ köftem vardı. Onu da şöyle bir hemen böyle elimden geldiğince pratik hemen yapabileceğim şeyler seçiyorum akşamları. Çünkü çok sıcak ve mutfağa girmek inanılmaz zor oluyor akşamüstü. Hemen yemekleri hallettim. Bugünkü işimi de halletmiş oldum. Burada Hacı Sıraç diye bir yer var. Etli çiğ köfte yapıyor. Ee, geçen görümcem geldiği zaman aldık, yedik. Çok güzel, hoşumuza gitti. Ama öyle her zaman yenecek gibi değil. Ben yani sanırım biraz da popülerliğinden kaynaklı fiyatları çok yüksek. Böyle kavanozu da buraya koydum. Bir de turşum var.
Bulgur durmayabilir ama yine de yapayım. Evet, bugünkü yemeğimiz de bu şekilde hazır. Şimdi bize afiyet olsun.
Aman aman benden uzak ol da yokluğunu kendime hiç dert etmem. Aman aman.
Evet, eve geldik. Gezindik. Arabaya benzin aldık, eve geldik. İstersen parka şimdi gidelim mi?
Ama öyle gittim anne.
İster misin park? Eve gitmeyelim, parka mı gidelim önce? Ama suyumuz yok, evden su alalım mı?
Anne, ama dün Endur anne, Endur anne, Endur bu keçi bağladı, sonra da evde tuturdum anne.
Hı. Hmm.
Ev tutma.
Tamam. Hadi yürü bakalım parka. Aras. Evet, mutfağa veda zamanı. Her şeyi yıkadım. Makinemi de çalıştırdım. Aras'cığımla ikimize şöyle karpuz bile dilimledim.
Oo, mis gibi karpuz. Haydi bakalım artık bana afiyet olsun. Dinlenme zamanı.
Hadi devam et çalışmaya. Uyuyor horul horul baksana. Ben de uyumak istiyorum ya.
sekizinci sezon ikinci bölümdeyim.
Bu tıkırtı da ne böyle?
Ne kadar ilerideyim. Oo.
Ay ama asla bulamaz beni.
Saat dokuza on var.
Oo, iyi dinlendim valla. Bu kapı ne acaba?
Evet, Aras'cığım uyudu. Ben de artık günü sonlandırıyorum. Şimdi güzelce bir e, kendime bir cips koyacağım. Bir içecek alacağım. Ve e, Game of Thrones'un artık son kısmına geçiyorum. Gerçekten çok çok heyecanlı ilerliyor. Hemen izlemek istiyorum. Çok merak ediyorum. Bu yüzden dedim ki vedalaşalım. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yarınki videomuzda inşallah biraz ev işleri yapacağız artık. Hafif bir temizlik, <laughs> birazcık toz alma yapmak istiyorum ama e, niyetine girip de yapamazsam da üzülürüm. O yüzden söz vermeyeyim. İnşallah yarın temizlik videosu gelebilir. E, o zaman yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.